Merhaba, bu videoda Unity'de sorting layer'lardan ve layer'lardan bahsedeceğim. Ne olduklarından ve e, nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle e, sorting layer'ı hani e, nedir ondan bahsedeyim. Örneğin bir e, oyun objesi oluşturdunuz ve buna dediniz ki e, top dediniz ve e, işte scale böyle olsun boyutu ve e, topumuz bu. İşte bir de rengi olabilir. İşte diyelim ki yeşil rengi var. E, sorting layer e, böyle bir hani sprite render ettiğiniz zaman gelen bir özellik. E, ve oyun ekranında bu objenizin nasıl e, göründüğünden, yani nasıl renderlendiğiyle alakalı. Örneğin bir objenin, hatta şöyle yapayım. Buna da e, aklıma bir şey geldi. Platform diyeceğim. Bunu da mesela sprite renderer olsun. Ona da işte böyle biraz daha kareye yakın bir şekil vereceğim. Onunki de rengi de işte e, böyle açık kırmızı gibi bir şey olsun. Örneğin ben bu <clears throat> pardon e, topun şöyle yapayım hatta. Topun e, platformun önünde hani renderlenmesini, önünde gözükmesini isteyebilirim. O yüzden bunun için yap, yap, yapabileceğim birkaç şey var. Ve sorting layer'da e, sorting layer'ı kullanmak da bundan biri. <clears throat> Örneğin şöyle yapabilirsiniz. E, topun eğer önde gözükmesini istiyorsanız belki Z ekseninde eksi bir yaparsınız. Bu yaptığınız şey e, ne işe yarıyor onu göstermeye çalışacağım. Örneğin şu an e, Z ekseni galiba sanırım bu. Farkındaysanız e, yeşil top şu an arkada, e, kırmızı önde. Z, Z'de eğer e, eksiye doğru gittiğimde kameramda eksi onda olduğu için kameraya yaklaşmış oluyorum. Yani böyle bir e, yöntem izleyebilirsiniz. Tabii ki de e, bakalım başka nasıl yapacağız. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Hani sorting layer kullanacağız. E, buraya gidip işte add sorting layer deyip örneğin bunun için işte e, background diyeceğim. Yani belki de hani buna da foreground diyeceğim. Yani örneğin arkada bir e, nasıl diyeyim, böyle bulutlar olabilir, işte gökyüzü olabilir. Önde de işte sizin karakteriniz olabilir. O yüzden sorting layer'ı kullanmanız gerekebilir. Örneğin diyeceğim ki bu top için e, platform için background diyeceğim. Bunun için de e, foreground diyeceğim. <clears throat> Pardon. E, şöyle çalışıyor. Örneğin e, sorting layer'ı ne kadar aşağıdaysa, yani son eklediğim oluyor. E, o kısım daha önde gözüküyor. Yani sonuçta platforma ben demiştim ki işte background demiştim. Ball'a da foreground dedim. Yani ball bunun önüne düştü. Eğer e, Başka bir şey eklesem hani bir şekilde farklı farklı şeyler ekleyebilirim. Ve tabi e, sorting layer'ın içerisinde hani ordering layer diye bir şey var. Bu e, nasıl işe yarıyor, ona bahsedeyim. Örneğin iki obje var ve ikisi de background'da. Hani belki de bulutlar ya da güneş hani belki yan yana olabilir. E, eğer ben bu topun eğer önde gözükmesini istiyorsam ordering layer'ı bir yaparım. Yani ordering layer büyüdükçe sorting layer'ı eğer aynıysa o obje öne düşüyor. Mesela örneğin bunu iki yaparsam bu öne düşüyor aynı. Bir daha bunu üç yaparım. Yani daha yüksek olan daha öncelikli olarak renderlenmiş oluyor. Hatta şöyle diyebilirim. Hatta benim kurduğum cümle belki yanlış oldu. Öncelikle hani e, platform koyuluyor. Sonrasında hani üzerine ball koyuluyor. Bunu tekrar yerine koyacağım. Şimdi bir de e, şundan bahsetmek istiyorum. E, acaba hani önce sorted layer'a mı dikkat ediliyor, ordering layer'a mı yoksa z eksenine mi? Aslında tabii mantıken düşününce de bir şey ortaya çıkıyor ama örneğin e, iki obje var ve bu e, ball da foreground'da olsun. Yani şu an eğer mantıken bunlar ikisi aynı e, sorting layer'da olmuş olsaydı, hatta onu da şey, bunu bir yaptığımda top öne geçecekti. Ama o zaman ben dedim ki işte farklı, bakın e, işte bunu değiştirdiğim zaman top öne gelmedi. Yani tabii mantıken sonuçta sorting layer vardı ve her e, sorting layer'ında bir order'ı vardır. Yani sorting layer'lar e, ordering layer'dan daha önemlidir. E, peki acaba hani ordering layer mi yoksa z ekseninde mi yapıyor? Ona bir göstermeye çalışacağım. O zaman e, şöyle yapayım. İkisi de aynı e, sorting layer'da olsun. Ve e, sıfır sıfırda olsun. Hatta topu bire alalım. Ya da şöyle yapabiliriz. Daha doğru olacak. Platformu örneğin bire çekip ya da e, geri alabilirim. Eksi bir yapıp hani öne de alabilirim. Diyelim ki bu şu an platformu arkaya attım. Eğer ben platformu ön çekmek istersem der, derim ki ordering layer'ı bir yaparım. Yani e, ordering layer da e, z ekseninden e, daha öncelikli oluyor. Yani o zaman kısaca şöyle diyebilirim. E, sorting layer'da önce bakıyor hangi katmanda diye, hangi sorting katmanında diye. Sonra ordering layer'ına bakıyor. Sonra da z eksenine bakıyor. Tabii belki de hani burada acaba kamerayı eksi on bir yapsak. Evet, belki e, kameranın durumuna göre bu hani değişiklikler gösterebilir ama e, genel anlamda böyle. Yani sorting layer objenin ekranda e, nasıl renderlendiği, nasıl gözüktüğüyle alakalı kavram. E, Bir de şundan bahsedeceğim, bir de layer'lardan bahsedeceğim. Örneğin bir obje oluşturuyor. Her game object'te sonuçta bir layer var. Bu da hani mesela e, U I olabilir, işte başka layer'lar olabilir. E, bu layer'ları kullanmamızın sebebi şu: eğer objelerin e, farklı objelerin birbirleriyle çarpışmamasını istiyorsak iki boyuttayken e, layer kullanmamız gerekiyor. Sonuçta e, neden? Yani ondan bahsetmeye çalışayım. İşte buna da e, yine ball diyeceğim. Hatta silmeyebilirim ama. Buna da işte e, boyutunu yapayım. Rengini veremedim herhalde. E, örneğin siz buna bir Circle Collider eklediniz. Ve sonuçta bu Circle Collider iki boyutlu. Yani eğer ben şöyle bir şey yaparsam, bir de platform ekleyeyim. Bunda Box Collider olacak. Yani bunu daha çok dikdörtgenimsi bir şekilde yapacağım. Ve bana hata verdi. En iyisi şöyle yapmak. Bunu biraz daha böyle e, geniş yapacağım. E, örneğin e, şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer siz bu topun bu box collider'e değmemesini istiyorsunuz, örnek veriyorum. Hani bunun birden fazla yolu var belki, hani is trigger'ını böyle yapıp hani bir takım duruma göre farklı şeyler yapabilirsiniz. Ancak sonuçta bunun hani collider'ının da e, trigger olmamasını istiyorsunuz diyelim ki. E, nasıl yapabiliriz? Tabii şöyle bir gerçek var. Sonuçta bunlar iki, iki boyutlu collider oldukları için yani biz ne yaparsak yapalım bunlar e, layer kullanmadığımız sürece birbirleriyle çarpışacaklar. Yani hani bir yere doğru kurtulma şansları yok. Tabii rigid body eklemediğim için fizik çalışmadı ama. E mesela e, bir şekilde kaçma şansı yok. Sonuçta iki boyutlu olduğu için, hani sahne olduğu için hani yapacak bir şeyimiz yok. O yüzden hani layer kullanmamız gerekiyor. Ve onda ne işe yaradığından göstereceğim. Belki <laughs> anlatımım biraz e, kötü olmamış olabilir. Kötü olmuş olabilir. E, burada işte çarpışmayacak olan ball diyeceğim bir tane de. Onun çarpmamasını istiyorum. Mesela şunu da yapayım önce. E, şu platformu diyelim ki eksi on beş yapayım. Biraz tabii yanlış yaptım. Rotation değiştirmem lazımdı. E, atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. E, örneğin siz bir layer oluşturmak istediniz. Buna diyeyim ki işte e, collision layer. Yani e, tabii burada e, benim isimlendirmelerim biraz daha e, çok genel oluyor ama örneğin siz belki de oyununuz hani iki araba olur. Birbirine çarpışmamasını istiyor olabilirsiniz. Farklı farklı şeyler yazmanız gerekebilir. Buna da e, çarpışma olmayan katman diyeceğim. Örneğin ben bu topa işte çarp, bunu mesela birincinin çarpışmasını istiyordum. Platformun e, hatta onu default yapayım şimdilik.
Bunun çarpışmasını istemiyorum. Çalıştırdım. Farkındaysanız hepsi değdi. Yani mesela gidip hani şu hani layer'ları e, buraya yazmam e, benim için bir şey değiştirmedi. Hani bir işime yaramadı. O zaman nasıl yapabilirim? Hani bu çarpışmayı nasıl önleyebilirim? E, Edit'ten e, Project Sections'e giriyoruz. Burada karşımıza Physics ve Physics iki D çıkıyor. E, ben burada tıklıyorum. iki D Collider'larla uğraştığım için Physics iki D'ye tıklayacağım. Burada karşıma bir e, Layer Collision Matrix çıkıyor. E, burada örneğin bunun atmak istediği şey şu. Diyelim ki bu Collision Layer. Bu Collision Layer'ın nelerle çarpışmasını istiyorum? Default, işte Transparent, Water U I, Collision Layer, Non-Collision Layer'da. Ancak Non-Collision Layer'ın Layer'ın sadece kendisiyle e, collide etmesini sağlıyorum. Yani tiklerini kaldırdım. E, bu demek oluyor ki sadece kendi katmanıyla çarpışabiliyor artık. Bunu çalıştırdığımda e, ikinci topum platformu çarpmayacak ve içinden geçecek. E, tabii muhtemelen şu an is trigger yaptığım için de hani yine ikisi de geçmeyecek mesela hani. E, o da başka bir şey tabii. Belki başka bir konuda hani ondan da bahsetmeyi düşünüyorum. E, bu takım e, layer'ları e, kullanıp hani buradan sonra editleyip e, collision'ları hani engelleyebiliriz. Tabii burada farklı farklı daha fazla layer'lar eklenebilir. E, bir de e, şundan da bahsedeyim. Örneğin e, muhtemelen biz şuradan ne yaparsak yapalım U I layer hani yukarıda olması bir şey değiştirmeyecek. Sonuçta collision'la alakalı yani layer'lar sorting layer'larda hani biraz bir şey yapılabilir. Örneğin bu e, ne işimize yarayabilir? Hani böyle bir layer kullanmamız. Örneğin sonuçta sizin iki tane topunuz olabilir. Yani mesela bunları bir top değil daha çok meyve gibi düşünelim. Örneğin Fruit Ninja'da belki hani ben de Fruit Ninja oynamayalı oldu ama diyelim ki siz bu meyveyi kestiniz. Örneğin şöyle yapayım. Bu aşağıda dursun. Örneğin ben bu meyveyi kestim. Sonuçta bu meyveyi kestiğim zaman otomatik olarak hani aşağı doğru düşecek. Bu aşağı doğru düşerken bu hani kesilmiş meyveler diyeyim. Aşağıda yeni gelen bir meyveye çarpabilir. Hani sonuçta bu muhtemelen e, oyun oynayan kişinin istemeyeceği bir şey. Hani kestiğim bir şeyin gelip bir meyveme çarpması. O yüzden e, layer kullanıp hani iki boyutta iki boyutlu collider kullanarak o çarpışmaları engelleyebiliriz. E, bahsetmek istediklerim bu kadardı. E, iyi çalışmalar.